Türkiye İstatistik Kurumu iki bin yirmi dört yılının Nisan-Haziran dönemlerini kapsayan ikinci çeyreği işgücü istatistiklerini açıkladı. on beş ve daha yukarı yaştaki kişilerde işsiz sayısı iki bin yirmi dört yılı ikinci çeyreğinde bir önceki çeyreğe göre yirmi üç bin kişi artarak üç milyon yüz elli altı bin kişi oldu. İşsizlik oranı bu yılın ilk çeyreğine göre değişiklik göstermeyerek yüzde sekiz virgül sekiz seviyesinde kaldı. İşsizlik oranı erkeklerde yüzde yedi virgül üç, kadınlarda yüzde on bir virgül yedi olarak tahmin edildi. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, bakanlığın ve Vergi Denetim Kurulu'nun dijital dönüşüm çalışmalarına ilişkin bilgi verdi. Bakan Şimşek, yeni sistemle vergi müfettişleriyle mükellefler elektronik ortamda bir araya gelecek, görüşmeler bu ortamda yapılacak ve tutanaklar elektronik alınacak dedi. Mehmet Şimşek, tasarlanan sistemle kurum için video konferans ve elektronik görüşme uygulamalarının devreye alınacağını, mükelleflerin denetim birimlerine fiziken gitmelerine gerek kalmayacağını belirtti. Ticaret Bakanı Ömer Bolat, ihracat destek programını artırmak için yıl sonuna kadar beş milyar lira ilave bütçe istediklerini söyledi. Bakan Bolat, ilave bütçe tahsislerinin gerçekleşmesi durumunda toplamda yirmi altı milyar liranın üzerinde bir kaynağı ihracatçılarımıza aktarmış olacağız dedi. Otomotiv Sanayi Derneği tarafından yapılan açıklamaya göre aynı ayda otomobil üretimi yüzde yedi virgül yedi azalarak seksen bir bin dört yüz otuz dört adet oldu. Geçen yılın aynı ayında üretim seksen sekiz bin iki yüz on dört adet seviyesinde gerçekleşmişti. Rapora göre Ocak-Temmuz döneminde toplam üretim yüzde beş, otomobil üretimi bir önceki yılın aynı dönemine göre yüzde iki oranında azaldı. Bu dönemde toplam üretim sekiz yüz yirmi üç bin altı yüz otuz altı adet, otomobil üretimi ise beş yüz kırk iki bin yüz yetmiş yedi adet düzeyinde gerçekleşti. Sürdürülebilir ihracat için markalaşma atağına geçen ve dernek çatısı altında birleşen jeneratör sektörü bu yıl sonuna kadar Türk markalı ürünleri iki yüz ülkeye ulaştırmayı hedefliyor. Yıllık ihracatı sekiz yüz milyon dolar olan sektörün ihracattaki hedefi ise en az bir nokta altı milyar dolara ulaşmak. Jeneratör sektöründe üretim yapan Rıdvan Özer, dünya pazarının yüzde altısını oluşturuyoruz. Ancak Türk markası algısı biraz zayıf. Türk malı deyince bizi Çinlilerle aynı sınıfa koymaya çalışanlar olabiliyor. Bizim kaliteli ürün yaptığımızı ve kalite yaparak büyüyeceğimizi anlatmamız gerekiyor dedi. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki startup şirketlerinin başarısızlık oranı geçtiğimiz yıl yüzde altmış arttı. Bu artış iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki teknoloji patlaması sırasında toplanan nakdin tükenmesiyle ilişkilendiriliyor ve bu durum risk altındaki girişim şirketlerinde milyonlarca işin tehlikeye girmesine neden oluyor ve daha geniş ekonomiye sıçrayabilir.
Emeklilik dilekçesini iki bin yirmi dörtte verenler iki bin yirmi beşte emekli olanlara göre yüzde otuz otuz beş oranında daha fazla emekli maaşı alacak. Yani iki bin yirmi dörtte emeklilik dilekçesi verenler aleyhine bir durum söz konusu. Ancak bu olumsuz tablo sadece iki bin yirmi beşte emeklilik dilekçesi verenleri kapsamıyor. Çalışmaya devam eden milyonlarca kişinin e-Devlet'te görünen emekli aylıkları da bu düşüşten etkilenecek. Türkiye'nin kısa vadeli dış borç stoku Haziran'da iki yüz otuz altı virgül altı milyar dolara ulaşarak rekor kırdı. Kısa vadeli dış borçta bir yıllık artış otuz virgül dört milyar dolar oldu. Söz konusu stokun yirmi virgül dokuz milyar A B D dolarlık kısmı Türkiye'de yerleşik bankaların ve özel sektörün yurt dışı şubeleriyle iştirakleri olan borçlarından oluşurken, borçlu bazında değerlendirildiğinde toplam stok içinde kamu sektörünün yüzde yirmi üç, Merkez Bankası'nın yüzde on sekiz virgül dokuz, özel sektörün ise yüzde elli sekiz virgül bir oranında paya sahip olduğu gözlendi.